Saat 19 haberleri veriyoruz. Önce özetler. Bugün Ankara'da 4'ü profesör, 3'ü doçent olmak üzere 7 öğretim üyesi gözaltına alındı. Diyarbakır'da 126, İzmir'de de 76 kişi gözaltına alındı. Demiryolları İdaresi 40 bin işçi için lockout kararı aldı. Şimdi haberler.
Onlar tuttuklarını alıyorlar içeri. Neredeyse...
Sivas kırsalında bir operasyon düzenleyen jandarmalarla silahlı çatışmaya giren anarşistlerden 4'ü ölü, biri yaralı olarak ele geçirildi. Yapılan bir ihbarı değerlendiren jandarma ile çatışmaya giren anarşistlerin anayasal düzeni silah zoruyla değiştirmeyi hedefleyen Marksist-Leninist bir örgüte mensup olduğunu açıklayan yetkililer, bölgede giriş ve çıkışların kontrol altına alındığını, kaçan anarşistlerin de yakalanması için operasyonların sürdürüldüğünü bildirdiler.
Cengiz. Kimlerdi onlar? Öldürülenler?
Arkadaşlarımız. Orada arkadaşlarımız var. Birkaç grup.
Sivas kırsalında.
Evet.
Bundan bana daha önce söz etmedin.
Sen de mi gitmek istiyordun?
Hayır. Kimsenin gitmesini istemiyordum. İstemiyorum.
Daha demin sen demedin mi tuttuklarını içeri alıyorlar diye? Kuzu gibi oturup bizi de içeri almalarını mı bekleyelim? Bundan sonra kavga daha da kızışacak Ahmet. Senin de karar verme zamanın geldi belki de. Hey ne diyorsun?
Hayır diyorum. Anladın mı? Halkın desteği ve katılımı olmadan yapılacak her türlü hareket maceradan başka bir şey olmaz. Uzun vadede mücadeleye zarar verir. Bizi halktan koparır.
Ya biz aptal değiliz, bunları biz de biliyoruz. Ama mecburuz, kendimizi korumamız gerekiyor. Niye anlamıyorsun bunu?
Anlıyorum. Ama tek çare silah mı? 5-10 tane adamın eline silah vermekle devrim olur mu?
Olmadı mı? Olan yerler yok mu?
Bak. Türkiye köy büyüklüğünde bir toprak ve bir avuç insandan ibaret değil. Koca bir ülke. Her halk kendi kurtuluşunun reçetesini kendi yazar. Bu işin kopyası olmaz. Ya baksana. Bizi bir avuç çapulcu, eli silahlı eşkıya, işe yaramaz serseri takımı durumuna düşürmek istiyorlar. 12 Mart darbesi niye yapıldı? Bunun için. Tuzak bu. Bu tuzağa düşmeyelim Cengiz.
Amerikan 6. filosunun askerlerini denize döktüğümüzde, üniversiteleri işgal ettiğimizde, tam bağımsız Türkiye'de yürüdüğümüzde halkın bu eylemleri destekleyip desteklemediklerini düşündük mü? Düşündün mü? Düşünmedik, düşünmedin. Görevimiz öncü olmaktı, biz de öncü olduk. Gerisini düşünmedik, şimdi de durum aynı. Öncü olmak, halkın önüne geçmek, yol göstermek zorundayız. Görevimiz bu.
O zaman bizim yanımızda halk vardı. Amerikan askerlerini denize dökerken halk bizim yanımızdaydı. Nabzımız aynıydı. Şimdi halk nerede?
Nerede biliyor musun? Burada. Sen neredesin?
Elinde.
Bir korkak gibi kaçıyorsun. En azından bir silah elde dövüşerek öleceğiz.
Ben kaçmıyorum. Ucunda kahramanlık olmayan ama daha kalıcı sonuçlar doğuracak bir mücadeleye katılmak üzere devrimin asıl sahiplerinin, işçilerin yanına gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.